Merhabalar. Prostat sadece erkeklerde bulunan üreme sistemine ait bir organ. Tüm erkeklerde prostat bezi mevcut. Prostat bezi yaklaşık 20 gram boyutlarında. Prostat bezi idrar yolunu çepeçevre simit gibi saran bir organ. Yaşın ilerlemesiyle genellikle boyutlarında artış meydana gelebiliyor. Her erkekte büyüyor mu? Hayır. Bazı erkeklerde büyüme göstermiyor. Özellikle ailesel yatkınlığı olan erkeklerde prostat bezinde büyüme gözükebiliyor. Prostat bezi aynı zamanda spermin sıvısının yaklaşık %70'lik kısmını oluşturan bir bez. Sağlıklı bir insanda olmazsa olmaz bir bez. Tabii her organ gibi prostatın da bazı hastalıkları mevcut. Prostatın iyi huylu büyümesi, prostat enfeksiyonları ve prostat kanseri prostatın ana hastalıkları olarak sayılabilir. Prostatın ilerleyen yaşlara bağlı olarak boyutsal olarak artması insan vücudunda bazı problemlere sebep olabiliyor. Özellikle de ailesinde birinci derece akrabalarında prostatla ilgili olumsuz hadiseler olan, tümör olan insanlarda ise normal olmayanlara göre çok daha yüksek miktarda prostat kanseri riski mevcut.